Revitdaşlar, bu videomuzda massing ortamında çizgileri nasıl e, şekillendirebileceğiniz, e, işte manevralar yapabileceğiniz konusunda konuşacağız. Massing ortamındaki e, her bir araç gerçekten çok güçlü özelliklere sahiptir. Bu özellikler e, bilindiği sürece sizin amacınıza hizmet ederler. E, bilmezseniz bir sürü yerde tıkanır kalırsınız veya bir, kolay olan şeyi zor yaparsınız. Bildiğimiz gibi üç tane referans plane'den herhangi birini seçiyoruz. İlk yaptığım iş benim e, bir başlangıç noktası için ölçek çok büyük olmasın diye ne bileyim bir yerde e, şöyle bir nokta koyuyorum. Daha sonra o noktayı referans alarak model line, e, direct line'a bassanız o zaten modeli seçecektir. Şöyle bir doksan derece tırmanan e, yirmi bin mertebesinde e, bir e, çizgi çektim. Ve aynı şekilde yüz seksen derece ona paralel bir de böyle çizgi çektim. Chain olduğu için bu çizgiler, şurada chain işaretli olduğu için devam eden çizgilerimizdi. Şimdi e, şu ikili çizgiyi seçtim ve create form dedim. Şöyle bir formum oldu. Yani bu buradan ne çıkar ki demeyelim. Ee, özellikle e, seçiminizi doğru yaparsanız, mesela şu düzlemi seçtiğinizi düşünün. Sizin burada e, iki tane güçlü aletiniz var. O aletlerden biri Add Profile, ikincisi de Add Edges'dir. Bunlar e, işte değişik e, şekilde çalışır. Mesela Add Edges geldiğimiz zaman size şuradan müsaade etmez, uzun kenardan e, bir şey verir, şans verir. Mesela tam ortadan böyle bir e, kenar icat ettik. Yani oluşturduk. Ne oldu? Bizim e, düzlemimiz iki parçaya ayrıldı. Peki şu yönde de herhangi bir şey yapabiliyor muyuz? Ee, Tab ile artık şu düzlemi seçiyoruz.
Ve e, burada tekrar Add Edges devam edebiliriz ama Add Profile'ı göstermek istiyorum. Add Profile'da e, chain olarak gittiğimiz için bizim e, <clears throat> ilk başlangıçta, başlangıçta yarattığımız şekil üzerinde e, bir e, şey verecektir. E, from element edges e, diye giden bir profile e, verecektir. Yani kesit. Bu aynı zamanda şurada da yer almaktadır. Gelin buraya bir de edge ilave edelim. Ee, onun için düzlemi seçtik. Add edges dedik. Şuradan şuraya bir edge de orada ilave ettik. Ne oldu? Yani bu kadar şey yaptık da ne oldu? Şimdi e, normal olarak e, artık siz şu kenarı seçebiliyorsunuz. Kenarı seçtiğinizde şöyle bir e, gizmo geliyor. Bu gizmoyu iki türlü çalıştırabilirsiniz. Bir, overall dediğimiz, yani komple şu ortam içinde e, çalışan bir gizmo olarak e, kullanabilirsiniz. Veya tekrar ben bu düzlem şeyi seçiyorum. E, Space'e bastığımız zaman e, belli yerlerde bu gizmonun hareketi e, değişecektir. Yani değişim yapacaktır. E, bunu e, bir e, çalışmayla size göstermek istiyorum. Şimdi geldik, burada düzlemimizi birazcık aşağı indirdik. O gitti komşusunu da etkiledi. Bu e, artık bir plane değildir diye e, vurguladı. Şimdi e, şöyle kenardan bakarsanız bunu görürsünüz. Şimdi e, aynı şeyi şurada da, şuradaki e, şeyde de yapalım. E, Edge'de de yapalım. Burada da farz edelim birazcık yukarıya aldık ve e, bizim e, yarattığımız o L şeklindeki olayı e, böylece değiştirdik.
Şu kenarı seçtik. E, Space'e bastık. E, bizim e, bu e, seçtiğimiz alandaki gizmo'nun e, nasıl hareketlendiğini görüyoruz. Bu e, şu duruma geldiğinde bunun yerini değiştiriyoruz. Yani kendi içindeki şu e, üst tarafta bulunan e, plakanın kendi içindeki konumunu değiştiriyor. Fakat Space'i tekrar bastığımızda artık ortamın e, gizmosunu kullanarak e, şeyini belirliyor, e, yerini belirliyor. Gördüğümüz gibi e, Space'e bastığımızda kendi içindeki yerini belirliyor. Tekrar Space'e bastığımızda da ortam içindeki hareketini sağlıyor. Dolayısıyla e, sizin elinizde kuvvetli bir e, araç var. Şunu seçtik. Gittik tekrar kontrole basarak onu da seçtik. Ve e, yapabileceğimiz hareketleri burada e, teker teker yapıyoruz. Mesela şuraya şöyle bir e, şey aldık. Geldik öbür e, bazen bunlarda e, bulmakta zorluk çekerseniz tamamını seçip e, X-ray ile noktalarınızı daha net olarak e, bulma şansına sahipsiniz. E, şu bu wireframe'in e, yapabileceği de bir iştir. X-ray'i kaldırdık. E, bu e, şeyimizi seçtik. Şu anda massing ortamının etkisi altında ama Space'e bastığımızda kendi e, kendi içinde, kendi e, ortamındaki gizmo'nun etkisi altındadır. Bu şekilde e, elimizdeki e, bu e, çizgiden hareketle, tek başına çizgiden hareketle yürüdüğümüzde elde ettiğimiz form gerçekten e, farklı bir e, yere götürüyor bizleri. Yani eğer çizgilerle bir şey e, yapmaya çalışıyor iseniz bu e, manipüla-, manipülasyonları e, çok iyi e, bilmekte fayda var.
Dediğim gibi e, işte şu işaretlerle kırmızı, mavi, yeşil olduğunda e, gizmomuz e, massing ortamının gizmosudur. Space'e bastığımızda sarılarla verilen olay da e, şu e, şeyin e, kenarın kendi içindeki gizmosudur. Revit.